Arkadaşlar, dişlerinizin inci gibi parlamasını, tertemiz olmasını, üstündeki bu kirin, pasın, sarartıların gitmesini istiyorsanız bir çay kaşığı normal bir diş macunun içerisine çay kaşığının ucuyla Türk kahvesi, yine bir çay kaşığının böyle ucuyla az bir şey karbonat, iki üç damla da limon karıştırıp bunu güzelce homojen hale getirip diş macunuyla böyle haftada bir kere, ama her gün değil. Çünkü çok fazla yapılırsa diş minesini çizer. Haftada bir kere yapıyorsunuz, dişleriniz inci gibi tertemiz oluyor. Diğer günlerde normal diş macunu kullanıyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, dişlerinizin inci gibi parlamasını, tertemiz olmasını, üstündeki bu kirin, pasın, sarartıların gitmesini istiyorsanız bir çay kaşığı normal bir diş macunun içerisine çay kaşığının ucuyla Türk kahvesi, yine bir çay kaşığının böyle ucuyla az bir şey karbonat, iki üç damla da limon karıştırıp bunu güzelce homojen hale getirip diş macunuyla böyle haftada bir kere, ama her gün değil. Çünkü çok fazla yapılırsa diş minesini çizer. Haftada bir kere yapıyorsunuz, dişleriniz inci gibi tertemiz oluyor. Diğer günlerde normal diş macunu kullanıyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.